Merhaba arkadaşlar. Şanlıurfa gezimize devam ediyoruz. Burası Halepli Bahçe Mozaik Müzesi. Bu mozaik müzesi altı bin metrekarelik devasa büyüklüğüyle Türkiye'nin kolonsuz geçilen en büyük yapısıymış. Mozaiklerin bulunduğu alan Roma villalarını içine alacak şekilde inşa edilmiş. Çok beğendim. Bu güzel mozaik müzesi iki sene önce yaşanan selden oldukça etkilenmiş. Şimdi ise ayda binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. iki bin yedi yılında yapılan kazılarda çıkarılan bu mozaikler, mozaik sanatının en güzel ve nadide örneklerindendir. Çok etkileyici. Mutlaka görmelisiniz arkadaşlar. Ve Amazonlar. Amazon kadın savaşçılarıyla ilgili bilinen dünyadaki tek mozaik de bu müzededir. Şu desenlerin güzelliğine bakın. Ne kadar gerçekçi değil mi? Müzedeki en eski mozaiği bilmek ister misiniz? İşte karşınızda. Ozan Orfeus. İşte Ktisis mozaiği de burada. Ve daha neler neler. Tarihte bir yolculuğa çıkmış gibiyim. Şimdi de Türkiye'nin en büyük müzesi Şanlıurfa Müzesi'ne gidiyoruz. Hazır mısınız? Duyduğuma göre Şanlıurfa Müzesi'nde yetmiş üç bin sekiz yüz adet eser varmış. Ve içerideyiz. Göbekli Tepe sanki buraya gelmiş. Biz üçüncü videomuzda Göbekli Tepe'ye de gideceğiz. Ama gidemeyenler için çok güzel düşünülmüş. Ayrıca bildiğim kadarıyla Göbekli Tepe kazı alanında sütunların arasında dolaşılmıyor. Burası çok güzel o yüzden. İşte zamanda bir yolculuk daha. Neolitik çağdayız. Sakın korkmayın, tamam mı? Ve koridorun sonunda milattan önce on bir bin yılına dayanan Urfa adamı ya da Balıklı Göl heykeli. Avcılık ve toplayıcılıkla uğraşan insanlar.
Bir gününüzü mutlaka buraya ayırmalısınız. Şanlıurfa Müzesi'nde ana sergi salonları, canlandırma odaları, resim, heykel ve benzeri sergilerin yapılabileceği sergi salonu, tanıtım filmlerinin gösterildiği sinevizyon odaları, çocuk oyun alanı ve hediyelik eşya satış bölümleri de bulunmaktadır. Ve asma detaylı sütun. Evet arkadaşlar, hiç istemesem de Türkiye'nin en büyük müzesi Urfa Müzesi'nden ayrılmam gerekiyor. Çünkü tarihin sıfır noktasına Göbekli Tepe'ye gidiyorum. Üçüncü videomuz Göbekli Tepe üzerine olacak. Görüşmek üzere.